Valla sekiz, sekiz ay kaldı hemen hemen işte.
Evet.
sekiz, sekiz ayı biraz belki geçebilir. Biraz erken alınırsa sekiz ay kaldı. Dolayısıyla seçimler uzakta değil.
Evet.
iki bin on dokuzdan itibaren Türkiye'de belki muhalefet erken seçimi tartışıyor ama şu anda bir sıkışmışlık içerisinde olduğu için orada farklı tartışmalar var.
Hı hı.
E, bir tarafta da Cumhur İttifakı gerçekten seçim kampanyasını başlattı baktığınız zaman.
Evet.
İşte e, Cumhur İttifakı'nın ortağı e, Sayın Devlet Bahçeli çok önemli mitingler yaptı. E, İşte dördüncüsünü de Erzurum'da yapacak. Daha önce e, Elazığ'da, Kayseri'de e, ve e, Balıkesir'de yanılmıyorsam e, büyük mitingler yaptı. Dolayısıyla orada süreç başladı. E, diğer taraftan e, AK Parti'ye baktığımız zaman zaten orada uzun süredir e, hazırlıkların sürdüğü biliniyor. Ve en nihayetinde de yirmi sekiz Ekim'de bir strateji vizyon belgesi açıklanacak. Ama dün aslında Sayın Cumhurbaşkanımız e, Adapazarı'nda, Sakarya'da bir miting yaptı. Mitingin ardından e, spor salonunda, Serdivan Spor Salonu'nda gençlerle buluştu. Orada e, kampanya sürecinin e, genel merkezin aslında burada başlattığını söyledi. Bu e, kampanyanın da e, resmen başladığı anlamına geliyor.
Evet.
Daha önceden gençlerle e, yanılmıyorsam yirmi beşe yakın farklı e, buluşmalar gerçekleştirmişti. E, dün de e, gençlere yönelik olarak hem onların geleceğine hem e, Türkiye'de gençler üzerinden çok e, genel yapılan genellemelere karşı itirazı vardı. Yani sizi karamsarlığa e, sürükleyenlere ve farklı tartışmalar içerisine çekenlere karşı e, tepkinizi verin dedi. Hatta e, ben bile size yanlış bir şey söylüyorsam itiraz edin dedi. Bence bu e, çok e, önemliydi ve tavrınızı gösterin dedi. Dolayısıyla Cumhur İttifakı partileri açısından baktığımızda seçimlere giderken zaten çok erken dönemde adayı açıklanmıştı. Sayın Devlet Bahçeli ilk kendi adaylarının Sayın Erdoğan olduğunu söyledi. Sonra Cumhurbaşkanımız da diğer AK Partililer de adayı açıklamıştı. Orada herhangi bir tartışma yok. E, diğer taraftan e, Cumhur İttifakı'nın işte önemli iki partisi seçim kampanya sürecini e, başlattılar. E, büyük mitingler oluyor. Dolayısıyla orada bir e, tartışma yok. Hatta son dönemde özellikle e, ekonomik krizle mücadele bağlamında sosyal konut projesinin açıklanması, işte e, üç yüz, üç bin altı yüz E Y T, şimdi sözleşmeli personel ve dahi e, toplumun beklentilerine, taleplerine yönelik olarak sorunların hemen hemen hepsinin e, çözüldüğünü ya da çözüleceğini görüyoruz. Diğer taraftan da bu ekonomik krizin etkilerini azaltmak için e, çeşitli paketler açıklanıyor sürekli.
Evet.
E, ve bundan dolayı da son dönemde muhalefete yakın e, e, kamuoyu araştırma şirketleri bile AK Parti'nin oyunun giderek yükseldiğini ve kararsızların azaldığını söylüyorlar. E, benim orada durduğum yer, siz de hatırlıyorsanız hep söylüyordum. Yani AK Parti'nin oyları aslında e, öyle söylendiği gibi düşmüyor. Ha, zaman zaman tartışmalı konjonktürün etkisiyle belki insanlar kendisini kararsız olarak e, nitelendiriyor ama herhangi bir olumlu gelişme e, ortaya çıktığında iktidar kanadından hemen o pozisyonunu net olarak ortaya koyuyor ve partisini açıklıyor diye benim bir pozisyonum vardı. Ama şimdi bu pozisyona e, Türkiye'deki e, özellikle muhalefete yakın kamuoyu araştırma şirketleri de kararsızlar azalıyor ve bu kararsızlar tekrar AK Parti'ye gidiyor gibi bir e, durum tespitinde bulunuyorlar. İktidar kanadında süreç böyle. Yani Cumhur İttifakı kanadında. Peki muhalefette ne var? Muhalefette e, belirli tartışmalar e, iki bin on dokuzdan itibaren aslında böyle bir döngünün içerisinde. E, bir hatırlatmayla bu son e, tartışmaları isterseniz e, çerçevelendirmeye çalışayım. O hatırlatma da şu: iki bin on dokuz yılında Millet İttifakı'nın adayı kim olur diye tartışıldığında Sayın Kılıçdaroğlu'nun şöyle bir cümlesi vardı. Parti genel başkanları aday olmasın.
Hı hı.
Şimdi bu orada duruyor, arşivde duruyor. Peki gelinen süreçte bugün ne tartışılıyor? Sayın Kılıçdaroğlu çok önemli açıklamalar yaptı aslında İzmir'de. Muhalefetin içerisinde de bu açıklamaların ne anlama geldiğine yönelik olarak epey bir analiz yapıldı. Neydi o açıklama? Siz gerçekten benimle misiniz, değil misiniz? Benimleyseniz bunu hissetmek istiyorum ve e, arkamda durup durmayacağınızı görmek istiyorum dedi. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu bu sözler aslında düşünün bir e, Cumhuriyet Halk Partisi gibi bir partinin genel başkanı kendi partisinin içerisine kamuoyu önünde böyle bir açıklama yapıyor. Aslında bu açıklama öyle e, evet,
Görselimizde şu anda e, belediye başkanlarının e, açıklamaları da var bu çağrıya ilişkin.
tam da oraya geleceğim. Bu bir parti genel başkanı için kamuoyunun önünde yapıldığında başka anlama gelir. İçeride bir e, M Y K toplantısında, parti meclisi toplantısında yapıldığında farklı bir anlama gelir. Bu şu demek: ben size yönelik olarak bugüne kadar belirli şeyler söyledim. Mesela Büyükşehir Belediye Başkanlarının kendi işlerine bakması ile ilgili iki bin yirmi üçten sonra da görevlerine devam etmesi ile ilgili birçok kez size kamuoyu önünde çağrı yaptım. Siz bu süreçte çıkıp e, genel başkanımız böyle diyor, biz işimizin başındayız demediniz ve isminiz sürekli muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı olarak tartışıldı. Sonraki süreçte işte e, muhalef diğer e, altılı masanın üyeleri e, Belediye başkanlarını masaya getirmez diye aslında açıktan mesaj verdim. Yine bu süreçte siz e, işte Sayın Akşener'le görüştünüz, e, farklı tartışmalar ortaya çıktı. H D P meselesi, çünkü orada başka bir şey söylüyordu. Bilerek ya da bilmeyerek zarar veriyorsunuz derken aslında H D P son dönemde H D P üzerinden bir C H P milletvekilinin işte bakanlık verilebilir tartışmasına da bir atıf vardı. Şimdi bütün bunlar e, hep tartışıldı. Düşünün, bir partinin genel başkanı kendisinin belediye başkanlarına bu çağrıları yapıyor ve bugüne kadar bundan bir cevap alamayınca çıktı. Kamuoyunun önünde çok açık bir şekilde e, belki bir e, parti genel başkanının kamuoyunda söylemeyeceği şekilde söyledi ve aslında bunun çok ciddi bir şey olduğunu belediye başkanları da gördü.
Açık açığa
Hemen bu açıklama yapılır yapılmaz e, e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun yanında olduklarını e, sosyal medya üzerinden paylaşımını yaptılar. Ama peki burada tabii bütün bu süreçler Sayın Kılıçdaroğlu'nun C H P'nin adayı olarak altılı masanın da aday olmaya yönelik bir kamuoyu oluşturma e, süreci aslında.
adayı.
Şimdi burada kuşkusuz peki e, altılı masadaki diğer partiler buna ne cevap verir ya da ne cevap verdiler? E, burada tartışma bitti mi? Yani gerçekten Sayın Kılıçdaroğlu altılı masanın adayı mı? Burada çok önemli bir kazanım elde etti aslında bu çıkışı yaparak. En azından kendi partisi içerisinde. Yani kendi partisi içerisinde başka adaylar tartışma dışına kaldığında altılı masaya yönelik olarak kamuoyu oluşturma, kamuoyu oluşturma derken altılı masanın kamuoyunu belirleme, orada oyun kurmaya dair bir e, stratejiyi daha net ve kararlı izlemek için bir süreç ortaya çıktı.
Evet.
Ama Sayın Kılıçdaroğlu bu açıklamayı yaptı. E, Sayın Akşener'in danışmanı dedi ki son sözü Sayın Akşener söyler. Şimdi bunu e, işte Sayın Akşener'e çok yakın olduğu bilinen bir danışman sosyal medyadan hemen bu konuşmanın ardından bunu attığında oradaki o rekabetin e, devam edeceğini görmemiz gerekiyor. Burada peki bütün bu tartışmalar e, nereye gidiyor derseniz H D P meselesi orada önemli. Özellikle belediye başkanlarının e, adaylık süreçlerinin artık e, neredeyse E, gündem dışında, gündem dışında demeyelim ama e, strateji dışında kalmasına yol açan husus H D P'nin açıklamalarıydı. Hatırlayalım, bu hafta içerisinde mesela H D P İstanbul İl Başkanı e, çok önemli bir açıklama yaptı. Dedi ki bizim adayımız e, İmamoğlu olamaz. Yani İmamoğlu'ya H D P'liler oy vermez. Şimdi bu öyle dururken yapılmış bir açıklama değil. Zaten dedi e, Mansur Yavaş ülkücü gelenekten geldiği için H D P'nin destekleyemeyeceği bir aday e, olamaz dedi.
Evet.
Şimdi bu şunu söylüyor. Sayın Kılıçdaroğlu'nun elini güçlendirmeye yönelik olarak H D P'nin verdiği bir destek. Çünkü Hasip Kaplan hemen bir paylaşım yaptı. Başka H D P'liler e, e, olumlu açıklamalar yaptılar.
Evet.
E, bütün bundan şu çıkıyor. E, muhalefetteki sıkışmışlığı aşmaya yönelik olarak Kılıçdaroğlu çok önemli bir çaba gösteriyor. Bu çabayı kendi partisinin içerisindeki farklı e, kliklere yönelik olarak gösteriyor. Ama son cümle şu olsun, burada Sayın Kılıçdaroğlu'nun adaylığı netleşti mi derseniz büyük bir yol aldı. Ama ben hala e, İYİ Parti'nin e, bu süreçte oyun kurmada e, farklı taktikler deneyeceğini düşünüyorum.
Ama hala netleşmedi.